Ama Melahat Hanım.
Nermin'cim müsaitsen bir kahveye uğramıştım ama.
Tabii buyurun.
Oo, çocuklar da burada yemek yiyorsunuz ha?
Ya buyurun buyurun.
Vallahi ben burama kadar tokum. Mahmut kağıt kebabı yapmış. Tam 4 tane yedim.
Maşallah.
Afiyet olsun. Ay canım, canım mı çekti? Söylerim Mahmut'a, sana da yapar. Bahçede yeriz hep beraber.
Ben kahve yapayım o zaman.
Yok yok, otur sen şimdi bak. Ben kahve için gelmedim aslında. Kahve bahanesiydi. Ben hazır çocuklar da buradayken başka bir şey söylemeye geldim. Biz Mahmut eniştenizle düşündük. Size düğün hediyesi veremedik diye çok üzüldük. Onun yerine ben de size bunu getirdim.
Bu ne şimdi Melahat abla?
Bu bizim yazlığın anahtarı. Yeni evlilere bundan daha güzel hediye mi olur dedi Mahmut. Yeni evliler birkaç gün gitsinler kafalarını dinlesinler dedi. Bizden size düğün hediyesi.
Melahat abla iyi düşünmüşsünüz de bizim pastanede işler çok yoğun. Bu ara hiçbir yere gidemeyiz biz.
İlahi Ahmetciğim, seni duyan da holding çalıştırıyorsun zanneder. Nermin duruverir birkaç gün canım, değil mi Nermin'cim?
Tabii, <laughs> tabii.
O zaman ben şimdi bir kahve içerim işte.
Tabii.
Çocuklar, evlilik nasıl gidiyor? Anlatın bakalım biraz.
Vallahi dün bir bugün iki Melahat abla daha bir şey anlamadık. Ya böyle saçma bir şey olur mu ya? Çıkarttı anahtarı koydu masanın üstüne. Ben de zaten ev filan hediye ediyor zannediyorum. Aklınca o balayına yollayacak da oradan bizi test edecek. Kadının yaptığına bak ya.
Ya Ahmet haklısın da biz bu düğünü niye yaptık o zaman? Demek ki akıllarında bir şüphe kalmış. Bu şüpheyi silmek için ne gerekiyorsa yapacağız artık.
İyi de abla zaten sabah biz aşağıda bir film çevirdik anlamasın diye. Ne hallere girdik bir görsen. Hayır yani bunu yaşamak zorunda değiliz ki. Hem Toprak da çok huzursuz oluyor.
Yo. Yani sonuçta ablan haklı. Biz bu evliliği inandırmak için yapmadık mı?
Toprak emin misin? Bak salak saçma insanlar yüzünden huzursuz olmanı istemiyorum.
Ahmet, bizim seninle niyetimiz belli değil mi? E bu evliliği niçin yaptığımız da belli. E baksana yani biz oraya gitmezsek inanmayacak. Orada burada konuşmaya da devam edecek. E bari gidelim inansın o da işte sussun.
Yok vallahi öyle yani. Ne yapsak susturamayız. Aman beye gidin siz de 2 gün ne olacak? Dinlenirsiniz. Fena bir değişiklik olur. Ha?
İyi madem gidelim o zaman. Daha hemen çıkalım. Bugün bir olsun, yarın iki olsun. Akşamına dönelim.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.